Mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Bugün dokuz Aralık Pazartesi, ben Melikşah Güler. Çevre ekranında yeniden birlikteyiz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bugün istilacı türleri konuşacağız. Ekosistemi ve canlı yaşamını doğrudan ilgilendiren bir konu. Bu konuyu Profesör Doktor Hasan Kalyoncu ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyoruz.
Şimdi hemen şununla başlayalım hocam. İstilacı türler nedir? Biz bu canlılara neden istilacı türler diyoruz?
Şimdi istilacı türler normalde yerel olarak yayılış göstermeyen, mesela Türkiye'ye örnek alalım.
Hı hı.
Türkiye'de yayılış göstermeyen fakat dışarıdan bir şekilde bizim e, flora veya faunamıza girmiş, burada da çok fazla üreyerek, aşırı gelişerek normalde ekosistem içerisindeki dengeleri bozan organizmalara biz istilacı türler diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şimdi Türkiye'de yayılış gösteren yabancı türler de var. Fakat bunlara istilacı tür demiyoruz. Bazen yerli türler de istilacı olabiliyor. Mesela bunun örnekleri e, tarihte var. Osmanlı e, coğrafyasında Anadolu'da dahil olmak üzere kargaların aşırı derecede artışı sonucu ekin tarlalarına zarar vermesi ve bunlarla mücadele, işte ne kadar karga itlaf edildi, ne kadar fişek kullan, bunlar tarihi kayıtlarda mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanında e, çekirge istilaları Anadolu'da da yaşanmış.
Hı hı.
Çok büyük zarar, evet, çok büyük zararlara sebebiyet vermiş.
Tam olarak ekranda da görüyoruz çekirgelerin, çekirgelerin istila ettiği yerleri.
Ee, çok fazla sıkıntı oluşturmuş ve bunlarla ilgili mücadelede çok yöntemlerde denenmiş. Bu tarihi vesikalarda bunlara rastlanabiliyor. Onun için istilacı tür e, normalde ekosistem dengelerini bozan, değiştiren e, ve hızlı gelişim göstererek o sistemi bozan türlere biz istilacı türler olarak nitelendiriyoruz.
Evet hocam. Peki bunlar nasıl giriyor ekosisteme, yaşam alanlarına?
İstilacı türlerin yaşam alanlarına veya başka yerlere taşınması, mesela diyelim Güney Amerika'da yayılış gösteren bir türün Türkiye'de yayılış göstermesi normal şartlar altında çok zor.
Hı hı.
Özellikle mesela sucul türleri düşünün, bunlar çok zor gelir tatlı su ekosistemlerinde.
Hı hı.
Bunların birinci sebebi insan.
İnsan.
Ticaret yoluyla ticaretin artışı bu organizmaların bir yerden bir yere taşınmasını getiriyor. Bunun yanında, ticaretin yanında insanlar bilerek veya bilmeyerek bu organizmaları taşıyor. Mesela gemilerle farelerin bir yerden bir yere gitmesi, işte bu sinekler dediğimiz kara sineklerin her tarafa yayılması olayı veya e, bu e, gemilerde balast suyu var.
Hı hı.
Bununla beraber bir yerden öbür yere taşınması. Bunun amaçlarından bir tanesi bunların e, ekonomik oldukları veya tarımda kullanılabilir olmaları veya e, ekonomik açıdan kıymetli olmaları, bunu getirip dikiyorlar veya özellikle e, devletler tarafından getirilip aşılama yapılan yerler var. Mesela balık popülasyonlarında e, herhalde değineceğiz ona.
Hı hı.
Veya süs bitkisi olarak getiriliyor. Süs bitkisi olarak girdiğinde bunlar istilacı hale geliyorlar. Bunun yanında istilacı türlerle mücadele etmek amacıyla getirilen türlerin de sonradan istilacı olduğu, olabildiği ortaya çıkıyor.
Getirilenler.
Bunların istilacı olmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi bunların geldikleri bölgelerde, ana yetiştirdikleri yerlerde, yetiştikleri yerlerde bunların avcıları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların popülasyonunu dengede tutan sistem var orada. Buraya geldiği zaman bu avcılar da muaf oluyor.
Hı hı.
Burada aşırı bir gelişmeye başlıyor ve aşırı üremeye başladığı zaman e, bitkilerde mesela karasallarda toprağın yapısında değişimi, karbon tutma kapasitelerini değiştiriyor. İşte sucul ortamda e, su kimyası üzerinde değişimler meydana getiriyor. Diğerlerinin gelişimini ve e, büyümesini engelliyor. Yerel türlerin ortadan kalkmasına sebebiyet veriyor. Onların o ortamda bulunmamasını sağlıyor.
Evet.
Yani onlara e, tutunma imkanı vermiyor. İşte e, tolerans değerleri çok yüksek. E, bu organizmaların mesela çevresel, çevresel şartlara toleransları çok yüksek. Adaptasyon yetenekleri çok yüksek. Mesela demin e, ekranda görülüyordu su sümbülü.
Hı hı.
E, tohumları yirmi seneye kadar canlı kalabiliyorlar.
yirmi sene.
Evet, bu aynı zamanda parçalarıyla beraber de vejetatif bir çoğalmaya sahip.
Hı hı.
Çoğalma e, yetenekleri de çok yüksek.
Evet.
Ondan dolayı girdikleri bölgede büyük bir istilaya ve e, zarara sebebiyet veriyor.
Sebep oluyorlar.
Ekosistemlerin dengesini bozuyor. Yeni kendine göre bir ekosistem oluşturuyor ve tek tip organizma karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Peki Türkiye'de en çok görülenler hangileri hocam? En çok bilinen, en çok zarar veren?
Şimdi Türkiye'de e, dünyada e, uluslararası kuruluşların belirlediği yüz agresif istilacı türden on dördünü Türkiye'de yayıldığını biliyoruz.
Onda biri neredeyse.
Evet, onda e, evet yüzde on dördü civarında yayılış gösteriyor.
Hı hı.
Fakat bunlar daha da fazla artış gösterecek.
Gösterecekler.
Demin söyledik ya işte yayılma yollarını.
Evet.
Şimdi yayılma yolları arasında bir de iklim değişikliği var.
Tam olarak onu soracağım.
Mesela Türkiye'de e, balon balığı, bu denizlerde görülen en fazla e, reklamı olan veya insanlarımızın bildiği balon balığının gelişi e, Kızıldeniz'deki tuzluğun artması, buharlaşmanın artması, sıcaklığın artmasıyla beraber kendine yaşam alanı olarak daha iyi yerleri seçerek Türkiye'ye doğru geçiş yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Karasal türlerde de bunu göreceğiz. Bunu böceklerde de görüyoruz, bunu bitkilerde de görüyoruz, bunu e, diğer mikroorganizmalarda da göreceğiz ve görüyoruz.
Görüyoruz.
Şu anda mesela gördüğümüz makroskopik organizmalar, bu aslan balığı, e, şeyde makroskopik organizmaları görüyoruz ama mikroskopik olarak istilalar da var.
Evet, balon balığı da ekrana geldi bu arada. Aslan balığı, özür dilerim. Hı hı. Evet.
Onlar daha çıkmıyor. Yavaş yavaş onları da göreceğiz. Mesela su sümbülü. Su sümbülü Brezilya'da o çevrede yetişen bir organizma.
Hı hı. Hı hı.
Ama bugün Asi Nehri'nde, Hatay'da bununla ilgili ne var? Mücadele var. İşte belediye temizliyor, kaldırıyor, e, olmuyor. Ve su sümbülüyle ilgili yapılan Avrupa'da da yayılış gösteriyor. Dünyanın birçok yerinde yayılış gösteriyor. Eksi on dereceden eksi artı otuz beş dereceye kadar geniş bir alanda yayılış gösterebiliyor. Demin de dediğim gibi tohumları yirmi sene canlılığını koruyor.
Yani yaşaması için her şart var.
Tabii parçaları mesela başka bir sisteme bıraktığınız zaman anında orada gelişebilecek ve kendi e, hegemonyasını kurabilecek bir yapıya sahip.
Hı hı.
Girdiği sistemi de tamamen kaplıyor. E, Hatay'da şeyde var o, e, Asi Nehri'nin üzerini tamamen kapatıyor. Oradaki fizikokimyasal yapı değişiyor suda. Işık girişleri değişiyor. Balıklar dahil birçok türün de ölümüne sebebiyet veriyor.
Sebep oluyor.
Mesela şey var. E, bu su maymunu.
Hı hı.
Ee, Iğdır taraflarında ve Edirne taraflarında gözlendi. Su maymunu sucul sistemlerde çok büyük hasara sebebiyet veriyor. Oradaki bitkilerin gelişimini engelliyor onlarla beslendiği için. Hem yayılış yollarından birisine örnek de o. Onu söylemedik demin. Genellikle e, şeylerden, laboratuvarlardan kaçan organizmalar.
Aa.
Bu e, su maymunu laboratuvar kaçkını. E, bunu e, eti ve e, postu için değerlendiriliyordu. Onun için yetiştiriliyor. Oradan kaçtı. Şimdi ülkemize giriş yaptı. Aslında bizden hiçbir alakası yok. Bizim e, flora, bizim faunamızda yeri yok.
Yaban domuzu da ekranda hocam.
Onun yanında evet, ona da geleceğiz şimdi. Bunun başka özellikleri de var. Bu şimdi şehirlere iniyor. Şehirlere orman kuduzu, diğer hastalıkları da e, şehirlerdeki kedi köpeğe bulaştırabilecek.
Hmm.
Birazdan onu da e, söyleyeceğim. Şimdi e, mesela şeyde bu katil yosun var Akdeniz'de. Akdeniz'de katil yosun e, İspanya'da, yanlış hatırlıyorum, ya Portekiz ya İspanya'da bir laboratuvardan Akdeniz'e giriş yapıyor.
Hı hı.
Ondan sonra da Akdeniz'e girdikten sonra da Akdeniz florasını şeyde e, ekosistemini çok büyük hasara uğratıyor ve yayılışı halen devam ediyor, engellenemiyor.
Evet. Hı hı.
Su sümbülüyle de e, dünyada yapılmış çalışmaların hiçbirisinde başarıya ulaşılamadı.
Hı hı.
Mesela yaban domuzu e, şeyde olduğu gibi, e, bu şurada gösteriliyor mesela şeyde ekranda, e, şeyde olduğu gibi, su maymununda olduğu gibi e, diğer vahşi hayvanların, kuşların yuvalarını dağıtıyor, işte e, bitkilere zarar veriyor, tarım arazisine zarar veriyor.
Hı hı.
Amerika'da yaklaşık olarak yaban domuzunun bir nokta beş milyar dolar zarar verdiği ifade ediliyor.
Evet.
Avrupa'da e, bin dokuz yüz seksenden sonra istilacı türlerin verdiği zararın yap, araştırılmasına yönelik bir çalışmada yüzde biri üzerinden ancak veriler toparlanabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık yedi buçuk milyar, yanlış hatırlamıyorsam yedi buçuk milyar dolarlık bir zarara sebep olduğu ifade ediliyor bin dokuz yüz seksen sonrasında galiba. Şimdi yüzde birini bu düzeyde düşündüğünüz zaman ekonomik olarak verdiği zarar, zarar çok daha ciddi.
Evet.
Fakat bu organizmaların hem sağlık sistemine hem tarıma hem ekosisteme verdiği zararlar çok çok üst düzey.
Hı hı.
Yani bunların da tespiti öyle e, mesela tarımsal e, zarar dediğiniz zaman ayrı ayrı hesaplanmadığı, ele alınmadığı için tam olarak da ortaya konamıyor. Mesela yeşil papağanlar Türkiye'li, Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da, Türkiye'de yayılmaya devam ediyor.
Evet. Ankara'da çok yaygın değil mi hocam? Özellikle Kurtuluş Parkı'nda çok görülüyor Ankara'da.
Evet, İzmir'de de var. İzmir'de mesela Ege Üniversitesi kampüsünde, e, İzmir'in çeşitli yerlerinde rastlayabilirsin.
Nasıl bir zarar, zararı var hocam papağanların?
Bu diğer türlerle rekabete giriyor.
Hmm.
Diğer türlerle rekabete girdiği zaman aşırı çoğalması sebebiyle diğer türleri de e, barındırmıyor.
Barındırmıyor.
Yani bu organizmaların temel şeyi bu. Bunun avcısı yok. Diğer e, bizim e, yerli türlerimiz e, bir e, denge içerisinde.
Hı hı.
Avcısı belli, avlanan belli.
Hmm.
E, bunların arasındaki denge belli. Ama dışarıdan giriş yapan organizmalarda avcı yok.
Dilediği kadar çoğalabilme ve diğerleri üzerinde aynı beslendi diyelim, e, ikisi de e, şeyle besleniyorsa, buğdayla besleniyorsa birbirlerine rakip oluşturuyor.
Çoğalabiliyor. Yani o kadar da güzel bir görüntü ki hocam ya.
Bu tabii bu rakip oluştukları zaman diğerini ortamdan kalkmasına sebebiyet veriyor.
Evet.
Yani bunların hepsini tek tek ele alıp incelediğimiz zaman mesela kargalar, kargalar e, Türkiye'de normalde yayılış gösteriyor.
Evet.
Ama dönem dönem aşırı çoğalma gösterdiği zaman istila boyutuna geliyor.
Hı hı.
Kargalar diğer organizmaların, kuşların yavrularını yiyebiliyor. E, onların gelişimini de engelliyor.
Hı hı.
Ve asıl önemlisi şu, istilacı türler veya yabancı türlerin giriş yaptıktan sonra bizim yerli ekosistemlerimizin dengesini bozması, bu denge bozukluğu neyi getiriyor arkasından? Ekosistemlerde çöküşe sebebiyet veriyor.
Ekosistem bozuldu. Evet.
Mesela Eğirdir Gölü, mesela Beyşehir Gölü daha önce e, e, getirilip bu bölgede ekonomik değeri olduğu için sudak veya uzun levrek adı verilen bir balığı getiriyorlar, Eğirdir Gölü'ne koyuyorlar.
Hı hı.
Eğirdir yağlı balığı endemik türümüz ortadan kalkıyor.
Hmm.
Beyşehir Gölü'nde gövçe balığını ortadan kaldırıyor. Alburnus balıki Beyşehir Gölü'nde ortadan kaldırıyor. Daha sonra bu etçil bir balık olduğu için e, gölde besin bulamama durumuna girdiği zaman birbirini yiyerek besin.
Hı hı.
En sonunda bir çöküş oluyor. Ekosistem tamamen çökerek kayboluyor.
Çökerek.
Yani birçok sorunu beraberinde getiriyor. Mesela e, böcekler açısından istilacı türlere örnek verirse, verirsek son zamanlarda Karadeniz bölgesinde gündeme gelen e, şey var.
Çam kese böceği mi hocam?
Evet, e, yok Karadeniz'de e, kokarca.
Kokarca.
Kokarca var. <clears throat> Son dönemde bu e, şeyleri fındığa zarar veriyor vesaire.
Hı hı.
Bunun ayrı zamanda mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde eyaleti hatırlamıyorum bir yerde ya kış aylarında bunlar yerleşim merkezlerine doğru da iniyor.
Hmm.
Yerleşim merkezlerinde pis koktuğu için oralarda da sosyal problemlere sebebiyet veriyor.
Evet.
Mesela demin domuzlardan örnek verdiğimiz gibi domuzlar şehirlere inmeye başladı. Mesela şu anda İzmir'de, Marmaris'te birçok sürü olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar sosyal hayat için tehlike oluşturuyor. İnsan sağlığı için de tehlike oluşturuyor.
Ya otoban otobanlara inip insanların kaza yapmasına da çok sebep olduklarını görüyoruz.
O ayrı, o başka.
Evet.
Onu bir kısım en, engelledik zaten.
Hı hı.
Ee, yirmi yedinci dönemde on birinci Kalkınma Planı, yok pardon. yirmi yedinci dönemde o bizim kanun teklifimizdi.
Özellikle bu yaban hayatının yoğun olduğu bölgelere ekolojik geçitler oluşturulmasına yönelik bir kanun teklifi vermiştik. Daha sonra kanunlaştı.
Hı hı.
Şu anda o bölgelerde yapıyor. Onu bir nebze ortadan kaldırdık.
Evet hocam.
Mesela on birinci Kalkınma Planı'na istilacı türlerle mücadele eylem planını Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz e, koydurduk.
Hı hı.
Onun üzerine çalışmalar var. Bunun özelliği şu. Yaban hayatındaki bu zoonotik hastalıklar dediğimiz hastalıkları bizim ev, e, sokakta yaşayan kedi ve köpeklerle aynı yerde yemek yemeleri, insanlara saldırmaları ve çeşitli insan temasları sonucunda kuduz dahil olmak üzere birçok hastalığı şehirlerimize, insanlarımıza taşıyabilir.
Hı hı. Evet, çok büyük bir problem aslında.
Tabii mesela şimdi yine konudan konuya geçiyoruz. Ee, sivrisinek dedik, Asya kaplan sivrisineği Türkiye'de yayılış göstermeye başladı.
Hı hı.
Karadeniz bölgesinde e, yerli tutundu. İzmir taraflarında da görülüyor ve günün her saatinde e, orman türü olması hasebiyle insanlara rahatsızlık veriyor. Fakat bu çeşitli hastalıkların vektörü şeklinde de devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Ve yapılan bir çalışmaya göre mesela e, iki bin ellilerde sıtma hastalığının Türkiye'nin en büyük problemlerinden birisi olacağı ifade ediliyor.
iki bin ellide.
Mesela sıtmayla ilgili mücadele konusunda da sivrisinek balıkları getirildi. E, bizim e, sucul sistemlerimize giriş yaptılar.
Hı hı.
Şu anda istilacı tür pozisyonunda.
Evet.
Mesela yediğimiz alabalık bütün e, restoranlarda.
Ben ona çok şaşırmıştım hocam.
Mesela bu tür getirildi. Bu bizim e, Anadolu'ya ait bir tür değil. Getirildi, beslenmeye başladı ve kaçmaya başladı şeylerden, e, e, havuzlardan ve sisteme girdi.
Hı hı.
Bizim sucul sistemlerde var. Bunun en güzel önemli, e, en güzel tarafı kendi kendine doğal ortamda çoğalamadığı ifade ediliyor.
Hı hı.
Eğer çoğalmış olsaydı zaten bütün sistemi kaplardı. Bunlar neredeyse nehir ağızlarına kadar e, inebilen, tuzluk toleransı çok geniş bir e, toleransa sahip olan bir organizma ve bizim yerli endemik kırmızı benekli ana, alabalıklarımıza da rakip oluyor ve onların yaşam alanlarında da yaşıyor.
Yaşıyor.
Onların da gelişimini engelleyen bir durumda. Şimdi bunlara baktığınız zaman bunlar Türkiye ekosistemi içinde, Türkiye ekonomisi içinde çok önemli istilalar.
Hı hı.
Çünkü e, istilacı türler dediğiniz zaman arkasından biyolojik istilalar gündeme geliyor.
Evet.
Biyolojik istilalar da bizim tarım alanlarımızı da, sucul sistemlerimizi de, sağlığımızı da birçok alanda bizi etkiliyor.
Son iki dakikaya da girmiş bulunduk bu arada.
Ondan e, biraz da e, toparlamaya başladım.
Evet, fark ettim hocam. Hı hı.
Şimdi
Biraz da mücadele kısmını konuşalım isterseniz.
Mücadele kısmında e, en önemli e, mücadele e, yöntemi erken teşhis. Mesela su sümbülü Asi Nehri'ne girdi. Asi Nehri'nin dışına taşmasını engellememiz gerekiyor.
Evet.
Oradan kesinlikle diğer sucul sistemlere bulaşmasını engellememiz gerekiyor. Eğer bulaşırsa bizim su, sucul sistemlerimizi bitirir pozisyonda geliyor.
Hı hı.
İkincisi, mesela vahşi hayatın şehirlere inmemesi konusunda bunu mecliste de gündeme getirmiştik. Yeşil alanlarımızın şehir çeper alanlarındaki yeşil alanlara yakın yerlere biz ne yapacağız? Beslenecekleri alan oluşturmayacağız.
Hı hı.
Kediler, köpekler için e, mama falan daha içerilerde şehir merkezlerine doğru almamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu da mücadele yöntemlerinden birisi. Onun haricinde erken teşhisi yapıldığı zaman bununla ilgili mücadele ederken bunun bir de ekonomik açıdan kullanılıp kullanılamayacağını bizim e, öngörmemiz icap ediyor.
Hı hı.
Mesela balon balığı, aslan balığı ve bunlardan mesela ne yapılır? Yakalanırsa, tutulursa, getirilirse balık yemi veya başka alanlarda kullanılabilir mi?
Hı hı.
Yani bu mücadele içerisinde bunların kullanılabilirliğini de tespit etmemiz gerekiyor.
Peki hocam, çok teşekkürler. Yine doyum olmadı. Yine süremizi tamamladık.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Değerli izleyiciler, e, Profesör Doktor Hasan Kalyoncu bizimleydi. İstilacı türleri konuştuk çevre ekranında. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.